Ne yaparsanız yapın. Uzun oynayın, kısa oynayın fark etmez. At bana. Bak bu topu bir hedefe atacaksın. At. Bak bu topu kontrol ederken bak böyle kontrol ederseniz ikinci bir hamle yapmanız lazım. At şimdi. Bak şimdi bunu istediğim türlü kullanabilirim değil mi? Topu alırken önüme muhakkak kullanacağım şekle sokacağım. Anladın? O bize avantaj. Kafa yerde olursa ne olur kaptan? Bana doğru geleceksin şimdi kaptan. Benim kafam yerde, bana markaca gel. Evet, evet. Evet.
Yedi.
Şimdi gel. Şimdi birebir oynama şansın var değil mi? Onun için kafan yerde olursa o rakibi göremezsin. Burada pozisyon nasıl gelişir? At bana. Kaptan gider misin oraya? At bana. Belki bu topu ben tek kullanacağım. Bilmiyorum orada. Oradaki olayların hepsi sizinle ilgili. Evet. Sorumluluk alacaksınız. İnisiyatif alacaksınız. Hatadan korkmayın. Yapın hata. Hata yapamazsanız gelişemezsiniz. Tamam. Kaptan birini sen al. Aynı şeyleri orada uygulayacağız. Geniş ve dar. Evet, bir kişi oraya gidiyor. Ha tamam gel gel buradasınız. Tamam pardon. Bunu yaklaştır. İkisine yaklaştır. Çabuk çabuk hemen tır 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 gidecek. Canlı olun. Biraz daha gel. Gel. Tamam. Evet. Şimdi biriniz orada kalıyor. Biriniz top atıyor. Kaptan başlayabilirsin. Uzun ve kısa. Hangisi ise kafa. Şimdi açıları değiştireceğiz onu da, tamam. Şimdi yalnızca önüne al. Sonra açıları tekrar değiştireceğiz. Evet. Oradaki önde ol. Çizgide ol. Evet. Dur. Top nerede kaldı? Bir daha oynayacaksın değil mi onunla? Niye öyle oynuyorsun? Tek oyna. Al önüne doğru. İstediğini yap. Tamam mıyız kaptan? Dur.
Rakip nerede kalmış olacak senin? Solunda, terste kalacak. Tamam. Terste kalacak. Bir iki o tarafta rakibi hem ekarte edeceksin, hem top kontrolü olacak, hem de istediğin o topu istediğin yere atabilirsin. Ama önce topa hakim olacağız. Top bizim kontrolümüzde olacak. Tamam. Tamam hocam, dur bir saniye. Evet. İşte bunlara zamanımız olmuyor var ya. Futbol o kadar geniş işte bak, hemen pratik olarak hemen yaptırıyoruz biz çocuklara. Bunları tabii ben çalışmaları da
Sizlere vereceğim.
Tamam mı? Dinle. Bu dönüşlerde erken hareket etme. At bana. Bak gelirken daha. Hop. Rakip ne yapacak bize? Hem uzak kalacak hem de rakip benim ne yaptığımı anlamayacak. Anladınız mı? Evet. Sert at, sert. Değil mi? Rakibe doğru alıyorsun. Şimdi yakın oynuyorsun değil mi oğlum? Evet. Evet. Kafa görüyor musun etrafı? Tamam, dinle. Şimdi ille kafayı böyle kaldırıp her tarafa bakmanın anlamı yok. Görüyorsan işi orada çözersin. Bu bize zaman kaybı her zaman için. Tamam mı? Bu. Ben şimdi kaptanı da görürüm. Bu tarafı da görürüm. Her tarafı görürüm. Tamam. İte istediğin tarafa. Dinle. At bana kaptan. Yüksek bak. Geliyorsa hop kısa aldım. Ama bu topu sekerken muhakkak tabanla kontrol edeceksiniz. Ayak içi falan filan yok. Tamam. Neden? Daha çabuk harekete geçersiniz. İstediğin tarafa dön. Sağa sola. Tamam mı? Ayak dışı. Ama şimdi zamanımız olmadığı için böyle hızlı geçiyoruz. Eğitim amaçlı. Evet. Tamam hocam.
Dur. Ne yaptın şimdi Ömer? Uzun mu oynadın, kısa mı? Tamam, uzunsa bu kararı kendiniz vereceksiniz. Oyuncu verecek, oyuncu. Çünkü pozisyonlar bir anda değişiyor. Adam yakınsa, uzaksa alan kazanacağız biz, tamam mı? Rakibi ekarte ediyorsun. Evet. Dinle. Aferin. Ne yaptın şimdi? Eğer top yüksek geliyorsa kendinizi bir adım geri atacaksınız. Öne doğru geliyorsa, yetişemiyorsanız öne doğru gideceksiniz. O size bir adım bütün pozisyonları halledersiniz. Bunu ben sana söyledim. Söyledim mi? Söyledim ben bir adım geri atacağım. Söylemedim. Kendiniz yaratıcı olacaksınız. Bu. İşin özü bu. Tamam. Bir de her topu şöyle beklemeyin. Şimdi dize atacaktı değil mi? Göğüse geldi. Ne yapacaksın? Göğüs yapacaksın. Evet. Aferin. Dur dinle. Etrafı gördün değil mi? Evet, ben gördüğünü biliyorum zaten. Görüyorum ben. Tamam mı? Aferin. Bravo. <laughs> Böyle de iyi top gelirse tabii anasını. <laughs> Aferin. Sağa sola bak. Ayak dışı kullan. Ayak içi kullan. Diz kullan. Şimdi dördünü birden yapıyoruz. Göğüs kullan. Evet. Biraz daha geri ol. Şimdi olay şu. Eğer rakip uzaksa bize ayağımızın sert kullanarak alan kazanıyoruz. Göğüste de böyledir, dizde de böyledir. Anladınız mı? Yakınsa ne yapıyoruz? Yumuşak şekilde önümüze alıyoruz. Kullanabileceğimiz şekle sokuyoruz topu. Evet. Aferin. Hep kafan yukarıda olacak. Topu atamazsınız yoksa. 5-6 toptan sonra değişin çabuk, tamam? Dinle. Dinle. Tamam. <laughs> Hoca seni var ya ucuma kaldıracak ille. <laughs> Dinle. Şimdi şöyle. Bu pozisyonların hepsini kendiniz deneyeceksiniz. Her zaman arkadaşınızdan doğru top gelmez. Onu sen iyileştireceksin. Kötü top olacak, sana da gelecek, sen de atacaksın. Hiç bunlara sıkıntı yok. Onlarla uğraşmayın. Onunla uğraşırsan oyundan düşersin.
Tamam mı hocam? Evet. Değiştiniz mi? Değiş çabuk. Kale sen biraz dur. Geleceğiz zaten sana. Tamam. Dördünü birden çalışsın hocam. Yani göğüs, diz ne varsa ona göre. Burada şimdi ilk çalıştığın zaman rakip yakın mı? Yakın mı uzak mı aldın? Tamam, uzak aldıysan doğru. Tamam. Burada şimdi yakın olduğu için söylüyorum. Evet. Biraz daha kendini geriye atsan. Çok yüksek geldi ama gelecek. Böyle toplar olacak, tamam. Bir sıkıntı yok. Evet tamam, geliyoruz beyler. Bir iki dakika. Hemen sahaya ayarlıyoruz.